Merhabalar arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün e, sarımsak dikeceğim. Şöyle sarımsaklarımı siftedim. Yani büyük olanlarını falan seçtim. İrilerinden bir beş altı sıra dikeceğim. E, onları siftedikten sonra da içine ambar tozu atıp biraz suyla ısladım. Şimdi şöyle dikiyorum. Şu üst kısmı, yani ince kısmı üst tarafa bakacak şekilde e, dikmeye çalışacağım. Şöyle. Hatta şöyle dikmeye karar verdim. Hem birbirine uzaklıkları iyi olur diye bir buraya bir buraya zikzak şeklinde yapmaya niyetlendim bakalım. Hemen şöyle yapayım. Tamam. Devam ediyorum. Şöyle zikzaklandıraraktan gidelim. Ya Allah ya Bismillah. Şöyle öncesinde buralara biraz dağıttım. Dağıtınca şimdi bunları dikme işlemine girişiyorum. İnşallah iyi olur. Fazlalıkları şöyle alıyorum. Çok da fazla olsun istemiyorum. Ee, yani sıkış tıkış olsun istemiyorum. Biraz fazla atmışım. Hemen şöyle.
Şurada da bir tane. Evet, yavaş yavaş devam ediyorum. Şu kadar sıra oluşturdum şöyle. beş tane yan yana karık yaptım. Bu karıkları yavaş yavaş dolduracağım şimdi. Bu şekilde ilk sırafımı tamamlamak üzereyim. İlk sıramı tamamlamak üzereyim. Şöyle şöyle küçük bulduklarımı da sağa sola dikiyorum. Buradan başlamıştım daha öncesinde. Video çekmeye başlamadan önce. O yüzden de şuralara da bir iki. Evet arkadaşlar, ilk sıramı tamamladım. Şimdi ikinci sırama geçiyorum. İkinci sırama da bu sefer daha seyrek bir şekilde şöyle şeylerimi alacağım. Arada da karıştırıyorum. Zaten buralarda birkaç birkaç fazla gelenleri atmıştım. O yüzden yani mesela ikişer üçer tane ataraktan ilerliyorum. Biraz aralık bırakıp. Evet, şimdi bunları da dikişe geçiyorum hemen. <clears throat> Dikmeye geçiyorum. Şöyle iki taraflı dikerekten ilerliyoruz. Evet. Evet. Şöyle düzgünce yapabilirsem yapacağım. Geçen yıl biraz fazla sıktı.
Bu yıl daha seyrek dikmeyi planlıyorum ama yine de sık oluyor gibi hissettiriyor. Bir de mesela toprağın aslında şu yüksek tarafı daha yumuşak. Yani yükseğe dikmem daha mantıklı ama genel bir algı var sanki çukurlara dikmem gerekiyormuş gibi. Yani kayınvalidem, kayınbabam öyle yapıyor. Ben de yeni bir şey denemek istemedim şu anda. O yüzden ben de onlar gibi dikiyorum. Bakalım. Evet, şöyle. <clears throat> Bu taraflar biraz daha sakin. Biraz daha iyi yani şu anda. Toprağın yumuşaklığı. Bir de buraya daha öncesinde ateş yakmışlardı sanırım. Ateşten dolayı da toprak biraz küllü gibi. Güzel, inşallah iyi olur. Bu sene daha iyi olur. Geçen yıl <laughs> çok ufak ufaktı. Bildiğiniz sarımsaklarım böyle küçücük küçücüktü. Bu yıl annem tekrardan şey verdi. Yani orijinali de çok büyük değil zaten sarımsağın ama gene de bir tık büyük olsa iyi olurdu. Çünkü kullanması biraz zor oluyor. Zor olabiliyor.
Anne orada anne sarımsağı dik gel annesi, tamam mı?
Mehmet yukarı gidecekti ama yukarı gitmek istemedi ben olmayınca. Şimdi o da buraya geliyor. Beraber dikeceğiz sarımsakları. Bakalım. O da bana yardım edecek. Gel bebeğim, gel beraber dikelim. Gel annecik. Annem. İşte geliyor annecik. Gel tatlım. Gel. Evet. İkinci sırayı da tamamlamış bulunmaktayım. Gel Mehmet. Şöyle iki sıra diktim. Üç sıra daha çalışacağız. Hadi bakalım. Sarımsakları dikelim, olur mu? Açıkçası biraz da diksin istemiyordum. Çünkü sarımsakta zehir var ya. Bazen ne zaman ağzına götüre, elini ağzına götüreceği belli olmuyor. O yüzden biraz da uğraşsın istemiyordum ama maalesef engel olamayacağım sanırım. Hadi bakalım. Bana ver, ben dikeyim. Olur mu? Ver bir tane.
Anne.
Heh, buraya dikebilirsin. Buraya, buraya.
Anne.
Tamam. Canın istediği yere mi dikeceksin? Tamam.
Tamam, evet, çok güzel yaptın.
Evet.
Aferin sana.
Evet.
Evet arkadaşlar, sarımsak dikimimiz bu şekilde. Herkese iyi seyirler diliyorum. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bize destek olun. Herkese iyi seyirler tekrardan.